Kapsamlı seçim beyannamesi az önce de ifade ettiğim gibi aynen şu başlığı taşıyor. Türkiye hazır, hedef 2023. Tabii ben detaylara girecek değilim. Basın mensuplarına gerek alnımızın akıyla 8,5 yıl ne yaptık bunları da takdim edeceğiz. Aynı zamanda Türkiye hazır 2023'ü de takdim edeceğiz ve ellerinde bu teferruatıyla, detayıyla olacak. Bunu burada tamamıyla anlatmaya ne zaman yeter ne de sizin heyecanınızı sonuna kadar bu noktada diri tutmamız mümkün. Ben kısa özet başlıklarla sizlere takdime çalışacağım. Evet, daha önce de ifade ettiğim gibi bu seçim beyannamesi sandıklar açıldığında unutulacak bir beyanname değildir. Bu beyanname seçime kadar olan süreci, seçim sonrasındaki 4 yıllık süreci değil, Türkiye'nin 12 yılını şimdiden planlayan bir beyannamedir. Bakınız, bu kardeşiniz 2023'ü telaffuz ettiği ana kadar kimse bunu konuşmuyordu. Ama şimdi hepsi 2023'ü konuşmaya başladı. Bunun patenti bize aittir. Şimdi buna sahip çıkmaya başladılar. Fakat mukallit her zaman kaybeder. Asıl her zaman güçlüdür. AK Parti'nin seçim beyannamesi Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü bugünden şekillendiren, Türkiye'yi bugünden 100. yıla hazırlayan bir yol haritasıdır. Bundan 8 yıl önce Türkiye, bırakınız 12 yıl sonrasını, önündeki 12 saati dahi göremiyordu. Ekonomide, iç politikada, dış politikada birkaç saat sonrasında Türkiye'de nelerin olacağı, nelerin yaşanacağı kestirilemiyordu. Değil 12 günlük politikalar, 12 saatlik politika dahi üretilemiyor. 12 saat sonra ekonominin göstergelerinin nerelere fırlayacağı, nerelere düşeceği kestirilemiyordu. İşte o günlerden AK Parti iktidarıyla Türkiye bugünlere ulaştı. Önündeki 12 saati göremeyen Türkiye bugün artık önündeki 12 yılı planlıyor. Seçim beyannamemiz 12 yıl boyunca elimizden düşmeyecek bir yol haritası olarak kapsamlı ve hacimli bir içerik ihtiva ediyor. Burada hacminden dolayı ben yine seçim beyannamemizin sizlere aktaramayacağımı ifade ediyorum.
Ana başlıklar ve bazı önemli projeler çerçevesinde, ki bu süreç içerisinde de her şeyi bugün bitirmeyeceğim ama onu da söyleyeyim. Bugün seçim beyannamesini burada açıklıyoruz. Ancak şöyle 10'ar 15'er gün arayla da seçime kadar bazı projeleri yine burada veya farklı yerlerde basın toplantılarıyla halka açık, bunları animasyon uygulamalarıyla birlikte halkımıza takdim edeceğiz. Yani ayağı yere değen projeler, uçuk değil. Bizim her yaptığımız işin ayağı yere değecek. Çünkü yola çıkarken ne dedik? Ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız. Vaat ettiğimiz her şey bugüne kadar evvelallah yerine geldi. Uygulandı. Yani bizimkiler uygulanan projeler olmuştur. Sizlere beyannamemizin özünü ve özetini sunacağım. 2023'e hedeflediğimiz, 2023'e kadar Türkiye'nin her meselesini ele aldığımız beyannamenin 5 ana başlığı var. 1. İleri demokrasi. 2. Büyük ekonomi. 3. Güçlü toplum. 4. Yaşanabilir çevre ve marka şehirler. 5. Lider ülke. Değerli arkadaşlarım, partimizi kurduğumuz